Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vlog bir çekeceğiz. Ve vlog bir olduğu için size ilk önce bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi bu koronavirüsü üç kere üçüncü dalgadayız şu an. Ve önemli rahmet eylesin de. Şimdi ne desem size? Şey, video ile arka alakası yok ama yine de Allah rahmet eylesin. Neyse, ben birazcık dışarı bakayım, size de göstereyim. Bakın böyle bir şey. Böyle. Gördüğünüz gibi dışarı çok güzel. Hava da çok güzel bana göre. Biliyorsunuz, bilmiyor, bilmeyenler için ben soğuk çok seviyorum. Yemek yeme zamanı. Değil mi? Küçük bir kahvaltı gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok yemeyeceğim yani. Zaten alt tarafı iki tane şey. Şundan iki tane alayım. Benim kahvaltım böyle. Şundan bir tane alayım. Bak. Bir dakika. Geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra biliyorsunuz ki hmm. Ay, boğazım. Diyorsunuz ki dişlerini neden fırçalamadın diyorsanız, ben iki dakika önce fır dişlerimi fırçaladım zaten. Bakın bir dakika. Kalan şeyleri şey yapayım. Bir dakika. Tam ama bakın şuradaki dişim hala çıkmadı arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar size iki tane maskot göstereceğim. İki tane değil de bir tane. Bir de birinci maskotları. Bakın siz de fenomen olabilirsiniz. Fenomen zaten orada. TikTok zaten benim şey amcamın kuşu zaten TikTok fenomeni. Benim eski hesabım Emir'in Family, Godzilla falan yazıyordu ya. O benim eski hesabım. Kendi kendine silinen hesabım. Orada bir sürü videom var. Onu da sil, tabii sil, görünüyorsa oradan da izleyebilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar bakın, organik portakal suyu. Organik portakal suyu gerçekten. Çünkü portakal suyunu sıktık.
Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ha, unuttum. Bir dakika. Unuttum. Ha, eğer bunun ikinci vlogunu gelme, gelmesini istiyorsanız tam otuz like gelsin. Bye bye değil. Birazcık daha videoyu sürdürelim. Şimdi odamı gösteriyorum size. <laughs> Daha yataktan yeni kalktığımız için sanki sülale, sülale üstünden çıkmış gibi. Hemen. Hemen göstermem lazım. Şimdi ne yapsak? Ee, arkadaşlar biz yani kahvaltı yapınca sizlerle birlikte olacağız. Hemen bu arada arkadaşlar alacağım oyuncağı göstereceğim size. Bir dakika. Dans edeceğim biraz. Dans etmeyi hiç sevmem ama yine de dans edeceğim. Sporu yapacağım. Çünkü sabah daha sabahın bayağı sabahı. Baksanıza havaya. Görüyor musunuz? <laughs> Dur bir dakika arkadaşlar, ben böyle vlog çeke, çeksem çok güzel olur aslında. Şimdi arkadaşlar size etrafı göstereyim mi? Gösteriyorum. Çöp. Araba çöp her taraf. Bizim kapının girişi de burada. Her taraf çöp. Çöp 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 çöp. Bildiğin çöp. İkinci maskotu da göstereyim de. Daha videomuz çok sürecek zaten. İkinci maskot da burada. Chico. Ya kara sinek. Dur babama söyleyeyim şunu öldürsün. Şimdi sabah sporuna geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı kapatayım da. Arkadaşlar bu arada böyle çok durdurma olursa beğeneme, beğenmeyebilirsiniz yani. Ben onu da şey yapmam. Ya, o kadar da cani değilim ben. Neyse hatırlayayım. İlk böyle yapacağız. O çok bir hoşuma gidiyor. Yerdekileri de vuruyorum. Bir, iki, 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 bir, iki. Of bacaklarım.
Ellerim kolum nasıl ağrıdı. Neyse. Uy. İstiyorsan şimdi şınava geçelim. Şınava geçelim. Bir dakika. Şimdi şınava geçeceğiz. İstiyorsan geçelim. Ama arkadaşlar ben kalbim durdu. Onu yaptığımda kalbim duracaktı yani. Birazcık daha yapsam. Neyse. Bir. Şınav. Arkadaşlar şınav dedim. Mekiklen bu. Bir. Dur şınav çekeceğim. Oh. Neyse birazcık daha çekeceğiz. otuz tane çekeceğim. Yani otuzdan fazla da çekebilirim. Saymayacağım. Arkadaşlar size bir şey söylesem. Bakın arkadaşlar burada renkli renkli efektler yok. Çünkü daha ben çocuğum. Bilmiyorum. Sen zaten sizi eğlendirmekle ilgili. Her şey. Sonra size bir reklam yapacağım. Para reklamı. Uygulamadan. Uygulamadan para alıyorsun. Alınabiliyorsan. Biliyor. Öyle bir şey işte. Arkadaşlar bu arada şu beyaz var ya, şu beyaz hamile. Şu beyazı içindeki yavruları ben bir gün çıkartmak istiyorum. Sonra bakacağız nasıl çıkartılıyor. Çıkartacağız, nasıl beslenecek, nereden beslenme şeyi alacak. Baksanıza peşinden koşuyor şu turuncu. Görüyor musunuz? Arkadaşlar şimdi size benim Tazmanya kaplanı çizimimi göstereceğim. İki dakika sonra sizlerle geriden. Arkadaşlar çizimim şimdi şuraya koyayım size. Oh! Kiloluyum ya. Önce oyuncağımı göstermek istiyorum. Sonra da zaten alacağım oyuncağı gösterdim. Benim Troodon oyuncağım var. Jurassic World'den. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle bir Troodon'um var. Arkadaşlar böyle bir Tazmanya kaplanı çizimim var. İkincisi Smilodon çizimim var. Ve Velociraptor Blue, Blue çizimim var.
Sonra da bu var. Bir dakika, bu çok güzel olmuş. Bakın. Bu çok güzel olmamış mı? Şuradaki de Tazmanya canavarı. O da bizim zamanımızda zaten hala yaşıyor. Bu da normal Tazmanya canavarının çizimi. Güzel olmamış mı sence? Bence güzel olmuş bana göre bakın. Sadece bana göre. Neyse ben bunları yerine koyup geliyorum. Arkadaşlar geldim. Size bir şey göstereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar siz yoruma yazabilirsiniz. Sizin en sevdiğiniz kanallar ne? Benim en sevdiğim kanallar birincisi Enes Batur, ikincisi Apotex, ee, üçüncüsü Mami. Mami hemen biliyorsun. Sonra başka ne olabilir? He, T H Gaming diye bir tane şey var. Dinozor e, dinozor oyuncakları çekiyor. Oyunları çekiyor. Jurassic World'un oyunlarını çekiyor. Onu da seviyor. Dört oyun. Ay dört kanal. Ha bir de Orkun Işıtmak. Evet bunlar benim sevdiğim kanal. Ha bir de e, Ecrin'in suçu var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunlar aramızda sır. Ecrin suya. Kalp. Kırmızı kalp. Siz anladınız. Babama söyledim. Bir. Anneme söyledim. İki. Yani bütün ailemdeki hepsi, bütün sülaleye söyledim. Biliyorsunuz ki Ecrin Su'nun TikTok hesabında da benim yazılarımın hepsi var. Belki onlar gitmiş olabilir. Onu ben bilmiyorum. Neyse. <laughs> Söyledim ya. Uf. Arkadaşlar hiç kızmayın ya. Söyledim şimdi şey yapacaksınız. Ben biliyorum. Ne diyeyim, bir şeyler söyleyeceksiniz. Belki. Abi hapşurdum diye orada durdurdum. Neyse. Arkadaşlar. Sonra bir oyun çekeceğiz. Belki eski Mus'u öldürebilirim. Wildcraft'te eski Mus'u öldürmek çok istiyorum. Belki onu gösterebilirim size. Arkadaşlar yemek yiyeceğiz. Bir de arkadaşlar ama ben hap Arkadaşlar biliyorsunuz birazcık hastayım sanki. Şuraya koysak olur mu? Oo, çok güzel oldu lan. Baksana şeye koydum nasıl görünüyor.
Balıkların evi. Şimdi ev, ay arkadaşlar size ev turu yapayım mı? İstiyorsanız ev turu yapabilirim. Yapayım mı? Tamam, yapalım. Birincisi mutfak. Mutfak böyle arkadaşlar. Mutfağımız böyle. Darmadağın birazcık. Baksanıza. Darmadağın. Ama ben yaptım bunları. Dün yaptım hepsini. Daha yeni kalktığımız için böyle. Gördüğünüz gibi. Daha yeni kalktım çünkü. Şuraya yatak odasını göstermeyeceğim. Babam, annem uyuyor. İşte oturma odamız. Şöyle bir televizyonumuz var. Trendyol'dan aldığımız şey var. Koltuk, ay, böyle şeyler var. Koltuklarımız. Burayı göstermeyeceğim. Annem var. Neyse. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Ben varım. <laughs> Luh, liu, son dört diyor. Dım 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 dım. Dur birazcık dans edeceğim şurada. Zaten benim çekim yerim bura. Belki bir gün zengin olursak arkadaşlar size bayağı P U B G'da bir sürü uc vereceğim. Ucumdur, acun mudur işte ondan vereceğim. Sonra zaten P U B G Mobile oynuyorum ve çok güzel oynuyorum. Bazen kaybedebiliyorum. Yani herkes de olabilir bu. Neyse, videomuz devam ediyor. <laughs> Dans edelim. Ama benim en sevdiğim dans birincisi. Firavun dans. Böyle yapıyorlar ya. Böyle çok hoşuma gidiyor. Sonra biliyorsunuz ki ben İstanbul'da Hazım Ersu İlkokulu'nun ikinci I sınıfında oturuyorum. Ay, ikinci I sınıfındayım. Gelmek isteyenler beni görebilir orada Hazım Ersu'da. İstanbul Hazım Ersu iki I'dayım. Neyse şimdi dans edelim. Böyle yapıyorlardı ya. <laughs> Bizim okulda bu kadar boylu bir çocuk vardı arkadaşlar. Bu kadar. <laughs> Michael Jackson gibi. <laughs> Ay, ben ona küçük Michael Jackson diyordum. Bakın ayak şu var ya, bakın pantolon. Pantolonun kendi bacaklarında on kat daha büyük pantolonu. Bakın arkadaşlar, size tasarlam şunların tasarlamasını gösterebilir miyim? Şimdi size benim kendi ellerimle yaptığım robotu göstereceğim.
Şöyle birinci şöyle çok kolay bir yapımı ve çok güzel yapıyorum. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi şuradan ve şuradan gördüğünüz gibi buradan bir tane daha koyacağız zaten. Şuradan. Of! Dedim benim beni böyle gözüme gelecek sandım ha bir anda. Sabure çok no no no. Bu tek ayaklı bir adam olacak. Ay robot olacak belki de. Çünkü yer kalmayabilir. Yok. Yok lan, iki ayaklı olacak. Baksana. Şunu birazcık daha yukarı getirsem ama. Arkadaşlar <laughs> çok güzel oldu. Bu arada arkadaşlar biz fakiriz, zengin de olabiliriz belki bir gün. Fakiriz ama yine. Neyse. Bu abimin telefonu Huawei. Abim bana şey olarak verdi. Zoom biliyorsunuz. Korona çıktığı için Zoom'lardan girmem için. Bakın. Güzel olmadı mı? Ama ayağı koptu. Şuralarını çıkartsak böyle göstersek. Bakın. Duf duf duf. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben diyeyim mi arkadaşlar? Arkadaşım bana hesabını verdi. Zeynep Betül Özhan. Ona lütfen bakın. Lütfen ona şey abone olun. Bilirler, bilirler ki zaten kral yazıyorlar Zeynep'e. Benim arkadaşım. Anaokulundan belli. Benden büyük ama. Yine de. Ha bir de Yiğit Ezel'i Yiğit Ezel'i şey yapın. Ne diyeyim? Arkadaşlar Yiğit Ezel'i de takip edin. Onun videoları da çok güzel. O slime videoları çekebiliyor. Çekti de zaten. Ee, şimdi istiyorsanız ne yapalım acaba lan? Ha, şeye su verelim. Aloe vera'ya. Dur bir dakika, aloe vera'yı alıp geleyim. Arkadaşlar veriyorum. Baksanıza kupkuru olmuş. Bakın. Görmediyseniz bir şey olmaz. Veriyorum. Ama arkadaşlar bakın birazcık böyle bürkülmüş, aldığımızda böyleydi zaten. Etrafını yavaş bir şekilde dökelim.
Tamam, aldı suyu içine. Vermiyor geri. Birazcık verdi. Bir gıdım verdi arkadaşlar sadece. Neyse. Şu aloe vera'yı koyalım yerine. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi sizlerle birlikte size bakın ne göstereceğim. Bir dakika. Şimdi dışarıda birazcık göstereyim. Bir dakika, telefonu tam tutam ki düşmesin. Böyle. Bu arada arabalar geldiğinde benim sesim çok güzel oldu. Neyse. Aklıma bir şey geldi. Çok güzel bir şey. Baksanıza lan, dolap dolu. Ne eksik? Baksanıza. Dolap direkt dolu. Evet, çiğ köfteler var. Onları annem yoğurur yapar. Ha, dondurmamız vardı lan bize. Dondurma yapmıştık. Bakın. Şimdi dondurmamızı alalım.
Dondurmalar pişti mi?
Evet Ecrin.
Aa!
Kardeşim Ecrin. Merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar yiyip gelelim. Tamam mı? Yazık olur çünkü size çok üzülürüm. Bay bay. Çıkartamadım arkadaşlar. Şimdi birazcık beklesin dedi babam. Sonra kendi kendine çıkarmış. Ve biz çıkartabilirmişiz. Yani yarısı sökülürmüş.
Aa, buraya çıkartabilirim ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayır Ecrin. Hayır.
Açamadım.
Bakın böyle. Ecrin. Yapma öyle Ecrin. Neyse arkadaşlar.
Yap.
Dondurmamızı bir yiyip dondurmamızı yiyip vlogumuzu vlogumuzu bitireceğiz.
Bu ama üç tane var. Bu sıra gelsin bunu yesin.
Vlogumuzu bitireceğiz. Bir de sessiz ol Ecrin.
Hmm, bu da
Vlogumuzu bitireceğiz. Bir de kahvaltı yapıp orada vlogumuzu bitirmeyelim. Ay arkadaşlar.
haydi haydi gidelim haydi.
Ecrin sessiz olar mısın? Ha bir de bu arada arkadaşlar benim yaptığım video şu an yirmi da, yirmi bir dakika on yirmi saniyeymiş. Hadi. Birazcık bekledikten sonra sizlerle kahvaltı yapacağız. Pupu. Ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Arkadaşlar.